Merhabalar değerli izleyiciler. 26 Ocak 2024 dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. İkinci kanalımız olan Son Durum 2'yi izlemektesiniz. İsrail-Amerika arasında devasa bir askeri anlaşmanın imzalandığı haberi gece saatlerinin son dakika gelişmesi. İsrail basınında bu habere ilişkin şunlar yazıyor. Anlaşmanın geçtiğimiz gün Washington'da imzalandığı duyurulurken anlaşmanın parçası olarak F-35 jetlerinden oluşan bir filo, yani 25 savaş uçağı, F-15 filosu 25 uçak, Apache helikopter filosu en az 12 savaş helikopteri ve önümüzdeki günlerde binlerce silahın İsrail'e geleceği duyurulurken anlaşma sağlanmış durumda. Uçakların tedariğinin en kısa sürede Amerikan ordusunun içinden sağlanacağı, dolayısıyla İsrail'in üretimi beklemeyeceği duyuruldu. Silahların birkaç gün içerisinde ulaşacağı duyurulurken İsrail heyetindeki yetkililer bu gerçekten dramatik bir anlaşma açıklamasını yapıyor. İsrail bilindiği gibi Filistin'e yönelik saldırılarına devam ederken Amerika tarafından da çok sayıda yeni silahı satın almış durumda. İsrail dolayısıyla bu haberi son dakika olarak gece saatlerinde devlet medyasında da servis ederken Amerikalılardan tedariklere öncelik vermeleri daha öncesinde de istenmişti. Yine gece saatlerinde Türkiye Cumhuriyeti Resmi Gazetesi'nde Milletler Arası Anlaşma şeklinde İsveç'in NATO'ya katılım protokolüne ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin yayınlandığını görmektesiniz. 26 Ocak 2024 Cuma şeklinde bu haber servis ediliyor. Yine bir diğer gelişmeyi aktaralım. İspanya ordusu Kanarya isimli yeni fırkateyni test ederken diğer fırkateynlerle beraber denizde geçiş yapıyor. O anlar İspanya donanması tarafından sosyal medyada servis edilmiş durumda. Birkaç gündür Birleşik Arap Emirlikleri'nde devam eden UMEX ve Simtex 24 fuarından bahsediyoruz. Savunma sanayi fuarının tamamlandığı duyuruldu. Dolayısıyla dün kapanış günüydü. Kapanış gününe ait daha çok İHA'ların, İDA'ların ve İKA'ların sergilendiği fuardan yeni görüntüleri görmektesiniz. UMEX ve Simtex fuarına Türkiye'den de Baykar firmasının katıldığını söylemiştik. 2024 konferansı sırasında özellikle yazılımcılara yönelik bir test yapıldı. Yazılımcı yarışmasının düzenlendiği de duyurulurken programlama yarışması sonrasında Abu Dhabi Ulusal Sergi Merkezi'ne Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı'nın geldiği ve burada çeşitli incelemelerde bulunduğu da servis ediliyor. Yine İsrail ile Ürdün arasında gerilim devam ediyor. İsrail, Ürdün'ü susuz bırakmakla tehdit etti. İsrail'li üst düzey yetkili Ürdün'le görüşme gerçekleştirirken İsrail karşıtı açıklamalara devam ederseniz mevcut su anlaşmasını uzatmayı düşünmüyoruz açıklaması yapıldı. Mevcut anlaşma ne derseniz İsrail Ürdün'e her yıl barış kapsamında öngörüldüğü 50 milyon metreküp yerine 100 milyon metreküp suyu aktarıyor. Eğer anlaşmayı İsrail iptal ederse 100 milyondan tekrardan 50 milyona düşmesi bekleniyor. Yine yaptırımlara rağmen Rusya'nın 2023'ün ilk 9 ayında önde gelen Amerikalı ve Avrupalı üreticilerden değeri 1 milyar doların üzerinde gelişmiş mikro işlemcileri satın aldığı duyuruldu. Haber Bloomberg'de servis ediliyor.
Bilindiği gibi Hindistan'ın bağımsızlık günü, dolayısıyla Fransa Cumhurbaşkanı Macron da Hindistan Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına baş konuk olarak katılmak üzere Yeni Delhi'ye geldi ki Hindistan'ın silahlanma olarak Fransa'dan yüklü miktarda ekipman aldığını, özellikle savaş uçağı aldığını hatırlatalım. Tabii ki de genellikle bu tarz ülkeleri ilk kutlayan devlet İran oluyor. İran tarafından da sosyal medyada yapılan paylaşımı görmektesiniz. Hindistan'ın bağımsızlık gününü kutlayan bir paylaşım yapıldı. İran'la Pakistan arasındaki sorun her ne kadar yumuşasa da iki ülke zaten tarihi olarak birbiriyle anlaşamıyor. Yine Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu da Tacikistan'ı ziyaret ediyor. Kendisi Tacikistan'da öncelikle Tacikistan Dışişleri Bakanı ile görüşürken daha sonrasında Tacikistan Devlet Başkanı İmam Ali Rahman'la baş başa görüşme gerçekleştirdi. Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu daha sonrasında ise çevre ülkeleri ziyaret edecek. Yine Libya'ya gidiyoruz. Libya'da Sözde Arap Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı, bizim deyişimizle darbeci Mareşal Hafter'i görmektesiniz. Nijer Cumhuriyeti'nde gözaltına alınan ve sözde genel komutanlığın çabalarıyla serbest bırakıldıktan sonra evlerine dönen Libyalı balıkçıları kabul ediyor. Nijer'de balıkçıların ne işi var diyebilirsiniz. Muhtemelen Libya sınırı üzerinden kaçırıldılar. Burada Hafter yurt içi ve yurt dışında tüm vatandaşların güvenliğini sağlayacağız şeklinde komik açıklamalar yaparken görüldüğü gibi vatandaşların güvenliği temin edilene kadar gözümü kırpmayacağım açıklamasını yapıyor. Bir diğer gelişme, dün yayınladığımız haberde NATO'nun Soğuk Savaş'tan bu yana en büyük tatbikat olan Steadfast Defender 24'ü yapacağını söylemiştik. Buna ilişkin NATO tarafından yeni bir video paylaşılıyor. NATO'nun İtalya'da bulunan komutanlığı tarafından Steadfast Defender 24'e yönelik hangi savaş uçaklarının katılacağı, nelerin olacağı bu şekilde 80'den fazla hava aracı şeklinde paylaşılmış durumda. F-15'ten F-35'e, F-35'ten F-18'e helikopterler ve İHA'ların katılacağı ve bunun dışında 100 binden daha fazla askerin katılacağı büyük bir tatbikattan bahsediyoruz. Muhtemelen Rusya da buna karşılık olarak önümüzdeki günlerde Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü veya Çin'le büyük bir tatbikat yapacak. Yine Havelsan tarafından kısa bir video paylaşılıyor. Videoda Mavi Vatan'da çıkarlarımızı korumak için Akdeniz'de söz hakkımız daha çok olacak, Boğaz trafiğini güvenli hale getirdik şeklinde kısa bir tanıtım videosu paylaşılmış durumda. Teknolojilerin paylaşıldığı videoyu görmektesiniz. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Yunanistan Cumhurbaşkanı Mitsotakis arasında görüşmenin ne zaman yapılacağı soru işaretiydi. Yunanistan medyası bu konuda yeni bir haberi servis ediyor. Dışişleri Bakanlığı Yunan-Türk temas takvimi bağlamında Mitsotakis-Erdoğan görüşmesinin ne zaman yapılacağı hakkında yeni bir bilgi paylaşırken iki liderin önümüzdeki Temmuz ayında Washington'da yapılacak NATO zirvesi kapsamında görüşeceğinden bahsederken Yunanistan medyasına göre görüşmenin hayati bir önem taşıdığı şeklinde de haberler paylaşılmış. Yine Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Kostas Progoannis'in ise İstanbul'u ziyaret etmesi bekleniyor. Ziyaret kapsamında kendisi Türk iş insanlarıyla da bir araya gelecek.
Yine 11 Mart'ta Yunanistan'la Türkiye arasında çeşitli görüşmelerin yapılacağı da hatırlatılmış. Yine Yunanistan'la Ukrayna arasında gerginlik devam ediyor. Yunan medyasında şu haber paylaşılmış. Helenizmi açıkça kışkırtıyorlar. Ukraynalı milletvekili Güney Kıbrıs'ı Rus parasını aklamakla suçladı şeklinde bu haber servis edilmiş durumda. Yine bir diğer haber aktaralım. Batı silahlarının kullanıldığı kesin olarak kanıtlanırsa 3 gün önce Rusya'da düşen İlyushin 76 saldırısı bağlamında Batı'nın suç ortağı olacağı duyuruldu. Ukrayna kuvvetleri yakalanan Ukrayna askerleri takas karşılığı taşıyan Rusya'ya ait İlyushin 76 askeri uçağını düşürdü şeklinde. Bilindiği gibi Rusya'nın iddiası bu şekilde. Rusya'nın daimi temsilcisi Birleşmiş Milletler yetkilisi Dimitri Polyanski tarafından Birleşmiş Milletler'de Batı'nın suçlu olacağı açıklaması yapılıyor. Rusya Kırım'da sürekli vuruluyor bilindiği gibi ve şimdi de kendi vatandaşlarını kandırmak için algı oluşturmuş durumda. Su alanı kontrolü, Karadeniz filosu denizcileri Kırım'ı Ukrayna savaş uçaklarından nasıl koruyor şeklinde haber paylaşılırken Karadeniz filosunun denizcileri suları günün her saatini izliyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin insansız tekneleri, keşif ve saldırı dronları derhal tespit edilerek imha ediyor açıklaması yapılırken Karadeniz filosunun çalışmalarına ilişkin yeni bir görüntü paylaşılmış. Burada açık bir denizde belirlenen bir noktada özellikle KA-27 helikopterinin müfrezeye yetiştiği, güvertedeki iniş ışıklarının açık ve bağlama zincirlerinin hazır olduğunu görmekteyiz. Bu haber bu şekilde servis edilmiş durumda. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Moğolistan, Rusya ve Çin'le yeni bir zirve düzenlemeye çalışıyor. Moğolistan Başbakanı Erdene tarafından açıklama yapıldı. Moğolistan, Rusya ve Çin arasında zirve düzenleyeceğiz. Diplomatik kanallar aracılığıyla bunu yapacağız şeklinde. Özellikle kuşak ve yol girişimi kapsamında Çin, Moğolistan, Rusya ekonomik koridoru kapsamında Moğolistan tarafından açıklama yapılırken Moğolistan üzerinden geçecek ve Çin'e yılda 50 milyar metreküp Rus gazı tedarik edecek olan Sibirya Güç 2 doğal gaz boru hattını da bağlamaya hazır olduğu duyuruldu. Rusya dünyadaki birçok devlete özellikle Çin'e çok sayıda gaz satarken Türk ülkeleri Türkmenistan'la yarıştığını da hatırlatalım. Hoşça kalın.